Alper H D'den hepinize merhabalar arkadaşlar. Ee, bugün e, şimdi video çekemiyorum Minecraft'tan çünkü arıza verdi Minecraft. O yüzden yani <clears throat> şey yapamıyoruz. Bu ne ya? dört saatte erteledi. Ha, tamam. Evet, o yüzden şey yapamadık arkadaşlar. Şimdi e, video çekeceğim. O da bu videoda nasıl ücretsiz premium hesap alınır onu göstereceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce buraya şey yazıyoruz. Mini Craft ee, heh. Leaks. Bu arkadaşlar listemiz. Sonra ne oldu? Tamam. Ah, şu Minecraft Leak Forms yazıyor gördüğünüz gibi arkadaşlar. Buna tıklıyoruz. Yok. Yok yok pardon, şu şu. Şuna şuna. Heh. Buna tıklıyoruz işte arkadaşlar. Bunun I P'sini aşağıda vereceğim. Şimdi arkadaşlar gelelim buraya. Buraya sakın basmayacağız. Basmayın buraya daha doğrusu. Burayı boş verin. Şuraya basıyoruz. Basıyoruz buraya. Ben root değilim diyoruz. Böyle resimler falan çıkıyor. Biftek içeren tüm resimleri yazın diyor. Biftek içeren. Biftek içeriyor. Biftek, biftek, biftek. Bu içeriyor. Doğru la. Heh. Tren içerenleri seçin diyor. Bununla bu. Doğrula diyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Get şunu diyoruz. İşte o. Neyse adı. Sonra şurada geldi gördüğünüz gibi. Ban info'ya basıyoruz. Bakalım, bak bu mesela hiç, hiçbirinden ban yememiş. Yeniden buraya basıyoruz. dört beş tane seçtiğiniz zaman zaten şey oluyor. Süre veriyor on dakika. on dakika geçince yeniden başlatıyor. Mesela bu banlıymış Mineplex'te. Mesela bu hiçbirine ban yok. Hiçbirine ban yememiş. Bunda da hiçbirine ban yok. Bunun ikisinde de ban yok. Hı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar on dakika süre e, veriyor. Onu yapmanız gerekiyor. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sizleri seviyorum.